Şimdi sana saçma sapan göz boyama ve pazarlama taktiğinden bahsedeceğim. Sana bir ürünü cilalayıp yağlayıp hatta senin hayal kurduğun şeyleri hayal edip sanki bunu gerçekleştirmiş gibi sana geri satıyorlar. Sen o ürünü aldığında hayallerinin gerçekleşmiş olduğunu düşünüyorsun ama eline aldığın şey bir çeşit küf, değişik bir madde. Şimdi tarihin en büyük kandırmacalarından birinden bahsedeceğim. Milo projesi. Milo projesi Milo ve Kate olarak da bilinir. 2009 yılında E3 Expo'da gösterildiğinde herkes küçük dilini yutmuştu. Xbox 360 konsolunun Kinect adında bir parçasıyla birlikte artık oyunda tamamıyla fiziksel hareketlerimizi kullanarak oyunu yönetebiliyorduk. Hatta bu 2009'daki ilk gösterimde muhteşem bir yapay zeka demosuyla bizi karşıladılar. Tam olarak bir insanın yapay zeka ile etkileşimini gösteren bir teknoloji demosuydu. Bunu ilk izlediğimde oha, böyle şey olur mu? Yani bizi anlayan, bizimle gerçekten konuşabilen bir yapay zeka mı olacak? Tabii o zamanlar Kinect denilen şeyi de ilk kez görüyorum abi. O zamanlar Kinect'in ilk ismi Kinect değildi. Project Natal olarak geçiyordu. Daha sonrasında ismini değiştirip Kinect yaptılar. Aslında Kinect'ten ayrı olarak bu Milo projesi daha da eskiye dayanıyor. 2001 yılında Lionhead'in duygusal yapay zeka girişimine ait bir projesiydi. Hatta o dönemlerde Fable 2 adlı bir oyunun geliştirildiğini falan düşünmeye başlamıştı oyuncular. Böyle bir spekülasyon da çıkmıştı. Daha sonrasında oyunun geliştiricisi Dimitri, hayır bu ikisi farklı bir proje diyerek aslında Project Milo'nun, tabii ki o dönemlerde ismi bu değildi, daha çok merak edilmesine neden olmuştu. Ve daha sonra bu projenin ismi Project X olarak değiştirildi. 2009 yılına geldiğimizde E3 oyun fuarında Kinect'le Microsoft bir gösteri yaptı ve Project Milo'yu da burada tanıtmış oldu. Başlangıçta Milo ve Millie karakterini seçebildiğimiz bu oyunda hatta Kate denilen bir köpekle de etkileşime geçebiliyorduk. Yani 2009'u düşündüğünüzde bu efsane bir şeydi. Kate denilen bir köpek vardı, Milo diye bir karakter vardı ve tam anlamıyla bu karakterlerle konuşabiliyorduk ve kendilerini tam anlamıyla bize adapte edebiliyorlardı. Yani konuştuğumuz şeylere mantıksal bir şekilde cevap verip bu karakterlerle ciddi bir şekilde etkileşime girebiliyorduk. Hatta görsellerde ablamız bir tane kağıt tutup monitörün üzerinden Milo'ya verebiliyordu. Yazdığı şeyi Milo okuyup yani ona kendi zekasından bir şeyler türetip cevap verebiliyordu. Bunun çalışma mantığı da şu şekildeydi. Bu yapay zekanın içerisinde bir sözlük bulunuyordu ve bu sözlük sürekli kendini geliştirebiliyordu. Böylelikle tam anlamıyla bu yapay zeka bize mantıksal bir şekilde cevap verip bizimle etkileşime geçebiliyorlardı. Hatta Kinect'i satın aldığınızda uygulama mağazasından oyununuza farklı upgrade'ler yapabilecektiniz ve tabii ki etkileşimde olduğunuz o yapay dünya, yapay zeka daha da farklı bir şekilde size hizmet ediyor olacaktı. Yani bize söylenen bu şekildeydi. Abi acayip tuhaf değil mi? Yani gerçek dünyadaki boktan sosyal hayatlarımızdan tamamıyla uzakta bir yapay zeka ile etkileşim kurduğumuz bir dünyaya giriyoruz. Ve bu yapay zeka bizi hiçbir zaman yadırgamıyor.
Bizi hiçbir zaman yargılamıyor. Bizimle çok güzel bir bağ kuran bir yapay zekaya sahip olacaktık. Ama durun bir dakika. Bunun çok daha eski versiyonları da var. Özellikle 90 yıllarında doğmuş oyuncular bilirler ki ben bir 10 sene önce <laughs> doğdum. O dönemde şey vardı mesela. Böyle anahtarlıklarımızda gezdirdiğimiz, hayvanlara baktığımız böyle küçük onlara yem verdiğimiz, sürekli onlarla ilgilenmek zorunda kaldığımız oyun makinesi de vardı. Eski oyuncular bunu muhtemelen hatırlarlar. Şu an piyasada var mı bilmiyorum ama aslında Milo projesinin çok daha eski versiyonu gibi düşünebiliriz. Çünkü orada da bir yapay zeka hayvana bakmakla yükümlüydük ve onunla duygusal bir bağ kurup her gün işte yemeğini suyunu falan vermeye çalışırdık. Aslında Project Milo'ya geldiğimizde gerçekten tam anlamıyla bunun uzay versiyonu gibi bir şeydi abi. Düşünsenize, karşınızdaki yapay zeka internetten kendini sürekli güncelliyor, içerisindeki sözlüğü sürekli güncel ve tamamıyla size mantıksal bir şekilde yaklaşıyor ve siz de bu karakterle bağ kuruyorsunuz. Bana kalırsa muhteşem bir şeydi. O dönemde hatta yani 2009 yılında millet küçük dilini yutmuştu abi. Tanıtımda gösterilen o şeyler o kadar olağanüstüydü ki gerçek olmayacak kadar iyiydi. Ama tabii hepimiz bunun gerçek olmasını istiyorduk. Yalan yok. Yani elimde bir kağıda yazdığım bir şeyi monitörün üzerinden karaktere verip o karakterin, yani o yapay zekanın da size ne yazdığınıza göre bir tepki vermesi muhteşem bir şeydi. Oha lan, Kinect böyle bir şey mi diyorduk. O kadar ballandıra ballandıra anlatıyorlardı ki dibimiz düşüyordu abi. Oo, ne manyak bir teknoloji. Tabii ki böyle bir şey asla çıkmadı. Tamam, güzel bir sükse koparttılar. Hatta Kinect'in ismini bütün dünyaya yaymakta bayağı etkili oldular. Ama sonuç sıfır. Böyle bir şey hiçbir zaman piyasaya çıkmadı. Yani Watch Dogs'u hatırlıyorum da Ubisoft bayağı bir yağlayıp cilalamıştı. Hatta oyundaki birçok oynanış videolarında her şeyi kontrol ettiğimiz görülüyordu. Her şey çok mükemmel görünüyordu. Oyun piyasaya çıktı. Ne oldu abi? Bir çeşit küf. Değişik bir madde. Oyun hayvan gibi downgrade demişti. Hatta Driver'daki o araba mekaniğini alıp direkt hiç geliştirmeden direkt oyuna getirmişlerdi. Oyundaki araba fiziklerini biliyorsunuz zaten, çok kötüydü. Ancak Watch Dogs her ne kadar da olsa, yani downgrade de yese, tanıtıldığı gibi de çıkmasa piyasaya çıkmıştı. Yani çok kötü bir oyun da sayılmazdı açıkçası ama şöyle bir şey var. Gördüğümüzle oynadığımız şeyin arasında bayağı bir fark vardı. İşte gördüğümüz şeyle oynadığımız şey arasında ne kadar az fark olursa o kadar zaten iyi bir oyun oluyor. İşte Milo projesi var ya, o bile olmadı. Hiç çıkmadı abi. Abi adamlar bir de ballandıra ballandıra anlatıyorlar. Yani diyorlar ki işte biz şöyle yapacağız, böyle yapacağız, işte şu olacak, bu olacak, size karşı böyle tepki verecek, şunu yapacak, bunu yapacak, işte Kinect teknolojisi böyle falan filan. Yani tam bir saçmalıktı. 2009'da zaten bunun çıkacağına inanmak da büyük bir aptallıktı bana göre ama hayallerimiz vardı.
Başaramadık abi.
Ve gerçekten böyle bir şeyi hayal ediyorduk. Yani böyle bir şey çıktığında nasıl bize keyif verebilir? Nasıl oynayabiliriz? Yani muhteşem bir şeydi ve tabii ki her zaman olduğu gibi bize hayallerimizi geri sattılar. Ne oldu? Alakasız bir şeye dönüştü. Fable the Journey. Fable the Journey tamamıyla Kinect Oynanan bir oyundu. Bu oyunda düşmanları yenmek için tamamıyla işte el hareketlerimizle böyle sihir yaptığımız, sihirleri manipüle etmeye dayalı farklı bir oynanış yapısına sahipti. Tamamıyla el hareketleriyle oynuyor ve oyunun büyük bir çoğunluğunda da at arabasıyla ilerliyorduk. Sonuç olarak Project Milo gerçekten nefesimizi kesen bir projeydi. Bayağı da büyük bir sükse yaptı. Hatta Kinect'in adını dünyaya duyurdu. Ancak böyle bir proje hiçbir zaman çıkmadı. Hatta daha sonrasında oyun geliştiricileri biz asla bunu çıkarmayacaktık zaten. Bu sadece gösterimde bir demoydu falan dediler ama gerçekten o videoyu izlerseniz, hatta videonun altına gelen yorumlarda ulan bizi iyi ha, zamanında buna ne inanmışım be falan diye böyle hala o eski videolarına yorum yazdıklarını görürsünüz. Çünkü gerçekten tarihin en böyle takla durumlarından biriydi. Yani Kinect'te aldığımızda da asla öyle bir deneyim yaşayamadık. Bilmiyorum yani bundan belki 10 sene 20 sene sonra yaşayabiliriz ama şu anda da öyle bir teknolojinin çıkabileceğine pek imkan vermiyorum. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarda mutlaka düşüncelerinizi belirtin ve videoların devamı için beğenmeyi unutmayın. Haydi bakalım, kendinize iyi bakın. Taklaya gelmeyin.